Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. 3 Ağustos saat 10'da dün yani arkadaşlar Temmuz ayının enflasyon rakamları açıklandı. Ve buna göre dün de belirtmiştik, Ağustos ayında zam alacak kurumların tablo tablo sizlere sunacağız. Çağlar Durmaz kardeşimiz yaptı tabloyu ve AFAD kurumu. AFAD İl Afet ve Acil Durum Müdürlüklerine çalışanlar için 1 Ağustos 2022 tarihinden itibaren geçerli olmak üzere yeni zamlı maaşlar en düşük 307 lira 80 kuruşa yükseldi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bunun neti %20 gelir vergisinde net yevmiye 206 lira 48 kuruş. %27 gelir vergisinde net 188 lira 21 kuruş oldu. Kıdem hizmet zammına ücret zammı ve enflasyon farkı zammı uygulanmaz. Her yıl 7 TL brüt eklenir. Bir sonraki zam Şubat ayındadır. 30, 31 Ocak'taki ücrette 1 Şubat'tan geçerli olmak üzere 6 aylık enflasyon farkı eklenecektir. Yetkili sendika bu kurumda Yol İş Sendikası arkadaşlar. Facebook'ta Kamu İşleri Bilgilendirme grubuna sizler de gelebilirsiniz arkadaşlar. AFAD İl Afet Acil Durum Müdürlüklerinde çalışanlar için 1 Ağustos 2022 tarihinden itibaren geçerli %26,16 enflasyon farkı artı %5 ücret zammı toplamda %31,16 zam uygulanmıştır. Zaten direkt enflasyon farkı aslında bu arkadaşlar rakamlar. Hani ekstra da bir zam yok ortada. Sosyal yardım ay 757 lira 76 kuruş, %20 vergide neti 509 lira 53 kuruş, %27 vergide neti 464 lira 44 kuruş. Giyim yardımı ay 41 lira 51 kuruş, %20 vergide neti 27 lira 91 kuruş, %27 vergide neti 25 lira 44 kuruş. Yol ücreti gün her bir gün için 2 adet belediye otobüs rayiç bedeli ödenir. İlden ile bu rakam değişir. Yemek yardımı gün brüt 23 lira 80 kuruş, %27 vergi diliminde 15 lira 56 kuruş, %20 vergi diliminde net 17 lira 70 kuruş. İş primi gün fiilen çalışılan günler için yevmiyenin %10 karşılığı ödenir. 4 yıl kıdem hizmet zammı ay %20 vergi diliminde 18 lira 83 kuruş, %27 vergi diliminde 17 lira 16 kuruş. Evlenme yardımı sadece damga vergisi kesilir. 522 lira 71 kuruş net. İşçinin yakınının ölümü halinde 783 lira 84 kuruş net. İşçinin ölümü normal ölüm halinde 1306 lira 11 kuruş net. İşçinin iş kazası ve meslek hastalığı sonucu ölümü halinde 2089 lira 64 kuruş net. Ek ödeme yıl bazında 1163 lira 36 kuruş oldu. Damga vergisi, gelir vergisi istisnası, aylık asgari ücretin vergi istisnası aynen takip edilecek. Temmuz ayında 874 lira 16 kuruş. Ağustos ayında 1100 lira 22 kuruş. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık aylarında da 1149 lira 18 kuruş arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Biz gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Bu tabloya ulaşmak isterseniz videonun altına linkini eklerim. Direkt tıklayıp bu tabloya da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bütün kamu işçisi arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun. Maaş zamları geldikçe videolaştırmaya devam edeceğiz arkadaşlar.